Merhabalar, ben Çağtay Öner, Kayseri Şehir Hastanesi'nde A sınıfı iş güvenliği uzmanı olarak çalışmaktayım. Afetlere öncelikle hazırlıklı olmalıyız. Hayatımızın bir parçasını olduğunu unutmamamız gerekiyor. Ama hazırlıklı olduğumuzda da bu afetin etkisini azaltabileceğimizi de biliyoruz. Hastanemizde bu anlamda afet planları hazırladık, tahliye planları hazırladık. Bu planları da afet anında uygulayabilmek için tatbikatlar planladık. iki bin yirmi beş yılı içerisinde örnek verecek olursak acil servisimizde, servislerde, yoğun bakımda, çocuk yoğun bakım gibi alanlarımızda tatbikatlar düzenledik. Bu tatbikatlarda gördüğümüz aksaklıklar oldu tabii ki. Bunları düzeltmek için çalışmalar yaptık. Personellerimiz bu tatbikatlarda neler yapabileceklerini tecrübe ettiler. Böylece afet anında personelimiz ne yapacağını çok iyi bilir konuma geldi. Ayrıca yıl içerisinde iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinde ve normal eğitimlerimizde bu tatbikatların nasıl yapılacağını, neler uygulayacağımızı öğreniyoruz. Afetleri önleyemeyeceğimizi biliyoruz ama bildiğimiz gibi afetlere hazırlık yaptığımızda etkisini azaltabileceğimizi de çok iyi biliyoruz. Afet anında bilinçli hareket etmek hem kendimizi hem de çevremizin hayatını kurtarır.